Merhaba Oğlak Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Oğlak olanlar, Kasım 2024'ün gökyüzü enerjilerini anlatmak üzere bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hem WhatsApp iletişim hattımı hem de Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benim iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Kasım ayına. 1 Kasım'da Akrep Burcu'nun 9 derecesinde bir yeni ayla Kasım ayına başlıyor olacağız. Sizin arkadaş ve sosyal çevre ilişkilerinizi mercek altına alan bir yeni ay sizi bekliyor olacak. Bu dönem özellikle biraz sosyal çevrenizdeki insanlarla bir interaktiflik söz konusu olabilir. Daha fazla bir iletişim trafiği, daha fazla haberleşme, daha fazla böyle gruplar, partiler, böyle kalabalık kitlelerle bir hareketlenme durumu verebiliyor. Bu süreçte özellikle bir parti, bir dernek ya da böyle bir grup içerisinde aynı ideale sahip bir grupla yol almak adına bir girişim durumu söz konusu olabilir. Kısacası bu dönem biraz daha böyle kalabalık kitlelerle bir aksiyon durumu verebiliyor bu yeni ay. Aynı zamanda bu derece Vedik sistemde Svati Nakshatrası'na denk gelen bir derece. O yüzden bu süreçte aslında yenilikler var hayatınızda. Yeni bir sosyal çevre, yeni bir arkadaş. Ancak bunların ağırlıklı çoğunluğu biraz enerjinizi düşüren tarzda olabilir. Daha böyle hayatı biraz negatif ya da hayattaki bakış algısı çok böyle daha kötümser bir bakış açısında olabilir. Bu insanlar hayatınıza biraz daha böyle enerjinizi sönümleyecek bir etki getiriyor olabilirler. Bunları tamamını ilgilendiren bir noktada taze yeni bir başlangıcınız var. Bir yeni ay gerçekleşiyor olacak. 9 derece yakın bir gezegeniniz var ise daha yoğun etkilenirsiniz. Bununla birlikte burası yeni bir ünvan sahibi olma niyeti verebilir. Büyük kardeş, büyük kuzen ya da onun hayatıyla ilgili yeni gelişmeler verebilir. Ve hani en nihayetinde burası hayat ideallerimizdir. Hayat ideallerimizde yeni bir rota oluşturmak adına beklentilerimizin artacağı, yeni planlar, yeni programlar ve bunu biraz da diğer insanlarla interaktif bir şekilde bir istişareyle bir yol alma ya da fikir birliklerine daha çok başvurmak adına ister istemez daha insanlarla ilişkiler halinde olacağınız bir etki sunuyor. O nedenle bu dönem arkadaşlar ve buradan böyle fikir alışverişleri biraz daha yoğunlaşacaktır. Aynı zamanda bu derece biraz fazlaca diğer insanlardan etkilenme ihtimalinizi veriyor. Ancak içten içe sizin biraz daha böyle yapı olarak aldığınız kararlara riayet etmek ya da aldığınız kararlarda sonuna kadar uygulama konusunda biraz daha pasif kalabilme ihtimalinizi de sunuyor. 11. ev bir de şunu verir kişiye. Uzun zamandır böyle bir kariyer rotasında uğraşlarınız var ise ve bir ünvanın artık son hani noktasında iseniz bu ünvan bir sosyal çevreden bir arkadaş vasıtasıyla, bir referansla bu ünvan sahibi olma hayatınıza geliyor da olabilir. Buradan böyle bir etki de oluşabilir.
Sonra ilerliyoruz 15 Kasım'a. Boğa burcunun 24 derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor olacak. Bu dolunay biraz aşk hayatı, gönül ilişkileriyle bağlantılı bir hareketlenme oluşturacak. Bu dönem bir karar alınıyor olabilir. Özellikle gönlü boş bir bireyseniz, bir aşk hayatı ilgili kafanızda bir takım kargaşalar var ise bu dolunay size aşkla ilgili bir kararı aldırtacaktır. Bu konularla ilgili zihnin böyle o pürüzlü yanını biraz daha netleştirecektir. Aynı zamanda böyle evli ve çocuklarla ilgili bir gündeminiz var ise çocuk sahibi olmakla ilgili bir karar alıyor olabilirsiniz. Ya da mevcut çocuklarınızdan ilk çocuğunuzun hayatıyla ilgili bir karar alıyor olabilirsiniz. Onun okulu, eğitimi ya da mevcut hani süreçlerinde hani kafanızdaki bir meşguliyeti netleştirmek adına bir tetiklenme oluşturuyor olacak bu dolunay. 24 dereceye yakın bir gezegen var ise o gezegenin doğası bu süreci biraz daha etkileyecektir. Nasıl bir yol ve yön size tayin edeceği konusunda bilgiler alırız. Aynı zamanda bu Uranüs kavuşumlu bir dolunay olduğu için biraz sürprizler var işin içerisinde, ani gelişen durumlar var. Örneğin sürpriz bir gebelik etkisi verebilir ya da ilk çocuğunuzun hayatında böyle sürpriz güzel bir gelişme yaşanıyor olabilir. Bu dönem kreatif yeteneklerle işler yapan bir bireyseniz, bir proje ya da yetenekleriniz iş hayatınızda daha önemli ise bu yeteneklerle ilgili, bu yetenekleri geliştirmekle ilgili bir eğitim programına başvurmak ya da kendi yeteneklerinizi biraz daha odaklı olarak yapacağınız hamleleri de yine gösteren bir dolunay. Dolunayın derecesi Vedik sistemde Kritika Nakşatrası'na, Batı sisteminde Kapulus sabit yıldızına denk gelen bir derece. Burada fazlaca madde odaklı olacağınızı söylüyor. Materyalist bir yapı verebiliyor kişiye. Madde odaklı olmasından kaynaklı bu dönem alacağınız kararların çoğunluğunda hep para mevzu zihninizde böyle ana gündeminiz olacaktır. Örneğin yeteneklerinizle işler yapmayı planlıyorsunuz. Hani burada daha çok yeteneğinizin olduğu alandan ziyade yeteneklerimde en çok hangi para alanını aktive edebilirim? Ya da böyle yeteneklerimden en çok şunları kullanırsam para konusu daha da artar gibi. Ya da çocukların eğitim ve hayatı ile ilgili örneğin para mevzuları sizin için daha önemli olabilir. Ya da aşk hayatı ile ilgili konularda özellikle mantığınızı daha fazla ön planda kullanıyor ve duygularınızı mantık ekseninde yönetiyor olabilirsiniz. Bunların tamamını kapsayan bir dolunay etkisi sizi bekliyor olacak 15 Kasım'ı takip eden zaman diliminde. Sonra geliyoruz 26 Kasım'a. Merkür Retrosu başlıyor olacak. Sizin de biraz kapalı bir noktanızda, 12. evinizde. Şimdi burası aslında biraz bilinçaltımızın noktası. Yani kişinin içsel kuruntularının, kaygılarının artacağı bir dönem. Ruhsal olarak biraz kendimizi böyle dipte gibi hissedebiliriz. Çünkü Merkür aslında biraz ruhuna yönel, oradaki dinginlik, oradaki huzuru daha çok ara ve buradaki huzuru yakaladığın müddetçe hayat kaliten artacaktır diyor. O nedenle Merkür'ün retro olduğu bu süreçte biraz ruhsal yanınızda böyle bir kuruntu, kaygı, endişe, tedirginlik olabilir. Bunların tamamı size aslında tamamı size şunu öğretecektir. Ruhsal yanınıza daha fazla odaklı olma. Olumlu düşünebilme, psikoloji vesaire bu konularla ilgili olarak kişinin daha kendini dingin ve iyi hissedeceği limanlara çekilmesi gerektiğini de söylüyor.
Bir de 12. evin şöyle bir anlamı daha var. Bu dönem yurt dışı, uzak ülkeler, yabancılar ve bunlarla böyle bir etkileşim olabilir. Belki bir yurt dışına taşınma ya da yurt dışı eğitim programlarıyla bağlantılı böyle bir hareketlenme verebilir. 12. ev, evli bir bireyseniz eşinizin gelirleriyle bağlantılı uzun zamandır beklediği bir paranın ya da uzun zamandır beklediği bir iş durumunun netleşeceğini de söylüyor. Burada bu konularla birlikte birilerinin maskelerinin düşmesi, birilerinin gerçek niyetlerini fark etme ya da böyle birilerinin niyetleriyle ilgili bir takım böyle kıvılcımlar duyuyor da olabilirsiniz. Bunları da yine verebilecek bir retro etkisi sunuyor. Ve Merkür burada açıkçası retroyken biraz dedikodular ya da arkanızdan çevrilen işler artabilir. Bu sonrasında düz seyre başladığında belki önünüze düşebilir. 15 Aralık'ta düz seyre başlayacak. Bu 26 Kasım'dan 15 Aralık'a kadarki zaman dilimi Merkür bu konularla ilgili gündemlerinizde bir tetiklenme, bir etki ve bir revize dönemi oluşturacak. Genel etkileriyle bu şekildeydi. Ebcedler hesaplamalarında Ya Kayyum esması çıkmış. 156 defa her gün adedince söylemenizi öneririm. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşebilmek dileğiyle. Hoşçakalın.